Hem Türkiye'de hem de dünyada büyük ses getirmiş bir dizi olan La Casa de Papel, Netflix'te yayınlanmasının ardından geniş izleyici kitlesine ulaşmış ve Netflix'in en çok izlenen İngilizce olmayan yapımı olmaya da devam etmektedir. Biz de sizlere bu videoda La Casa de Papel hakkında çok bilinmeyen bilgileri anlatacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca katıl üyesi olarak sizlere sunduğumuz özel ayrıcalıklardan yararlanabilir ve bize destek olabilirsiniz. Videosunu yapmamızı istediğiniz karakterleri, dizileri ve filmleri yorumlara yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Dizinin prodüksiyonu, dizinin dış çekimlerinin İspanya Kraliyet Darphanesi'nde çekilmesi fikrine sahipmiş. Maalesef tüm çabalara rağmen orada çekim yapma izni alamamışlar. Ancak Madrid'in birbirine benzeyen pek çok tarihi binası olduğu için çekimleri İspanyol Ulusal Araştırma Konseyi'nde yapmışlar. Çekimlerin geri kalanı bir stüdyoda yapılmıştır. Dizinin İspanya'da ilk bölümü yayınlandığında reytingleri yüksekmiş. Ancak zaman geçtikçe reytingler düşmeye başlamış. İlk sezonun sonunda diziyi iptal edeceklerken Netflix diziyi satın alıp farklı ülkelerde yayınlayınca dizi birden büyük bir patlama yapmış. Ardından da devam sezonların çekilmesi için harekete geçilmiştir. Dizi ilk çıktığında 70 dakika civarında olan bölümleri Netflix diziyi satın aldıktan sonra 45 dakikalık bölümler haline getirilmiş ve bölüm sayısı arttırılmıştır. Dizinin yaratıcısı Alex Pina, dizinin adı için dışlanmışlar anlamına gelen bir isim seçmişti. Dizideki karakterler sosyal açıdan dışlanmış olduğu için uygun bir başlık olacağını düşünmüş. Ancak daha sonra dizinin La Casa de Papel olarak adlandırılmasına karar verilmiştir. Dizide ilk olarak Tokyo karakterinin ismi belirlenmiş. Bunun sebebi de dizinin yaratıcısı Alex Piña'nın üzerinde Tokyo yazan bir tişörtle gelmesiymiş. Dizinin yönetmeni ve yapımcısı olan Jesus Colmenar bunu görüp Tokyo tam karaktere verilecek bir isim demiş ve bir süre sonra da diğer karakterlerin isimleri bulunmuş. Dizinin birkaç bölümünde yönetmenlik yapmış olan Alejandro Bazzano dizinin bir bölümünde doktor rolünü canlandırıyor. Dizide Tokyo karakterini canlandıran Ursula Corbero ve Berlin karakterini canlandıran Pedro Alonso diziden önce La Embajada isimli dizi projesinde beraber rol almışlardır. Dizinin La Casa de Papel Fenomen adında bir belgeseli vardır. Dizinin senaryosu diğer dizilerden farklı olarak dizi çekimlerinden önce değil, çekimlerle birlikte yazılmaktadır. Dizide Ursula Corbero'nun canlandırdığı Tokyo karakteri saç kesiminden giyim tarzına kadar Leon filmindeki Natalie Portman'ın canlandırdığı Matilda karakterinden büyük ölçüde esinlenmiştir.
Dizide Profesör karakterini canlandıran Alvaro Morte ve Tokyo karakterini canlandıran Ursula Corbero diziden önce Isabel isimli dizi projesinde beraber rol almışlardır. Dizide Monica'nın kaldığı dev kasanın içerisinde üzerinde Türk bayrağı bulunan bir koli bulunmaktadır. Dizide Nairobi karakterini canlandıran Alba Flores ve Alicia karakterini canlandıran Najwa Nimri, diziden önce ve dizi devam ettiği zamanlarda yine Alex Piña'nın yaratıcısı olduğu Vis a Vis isimli dizi projesinde beraber rol almışlardır. İspanyol oyuncu Javier Gutierrez başka bir projede yer aldığı için profesör rolünü reddetmiştir. Dizinin büyük bir hayranı olan ünlü futbolcu Neymar, dizinin birkaç bölümünde rol almıştır. Dizide Denver karakterini canlandıran Jaime Lorente, Alison karakterini canlandıran Maria Pedraza ve Rio karakterini canlandıran Miguel Herrán, dizi devam ettiği zamanlarda bir başka Netflix dizisi olan Elite isimli dizi projesinde beraber rol almışlardır. Dizinin IMDb'ye göre en iyi bölümü 9.4 puanla 2. sezon 6. bölümü ve 3. sezon 8. bölümüdür. En kötü bölümü ise 6.8 puanla 4. sezon 5. bölümüdür.